Bu da seninki. İçine azıcık da ceviz koydum.
Çayımın içine niye ceviz koydun Ürperi?
E işte iyi gelir diyorlar bu çocuk mocuk yapma şeylerine filan.
Ürperi.
Metin bak sinema dedin de ben sana bir şey söyleyeceğim. Bu bizim Afet Hanım var ya iyice çığırdan çıktı. Sen yaşına başına bakma, elin adamlarıyla sinema sinema dolaş, iyi mi? Yok yani kiracımız hakkında bilgin olsun diye söylüyorum, başka bir şeyden değil.
Ürperi, sen bu kadıncağızla niye uğraşıp duruyorsun Allah aşkına?
Metin, senin o kadıncağız dediğin kadıncağız elin adamlarıyla 3 film birdene gidiyor, biliyor musun sen?
Ürperi, Afet Hanım gibi bir dostumuz olduğu için şanslıyız.
Dost mu? Metin sen Afet Hanım'la dost hayatı mı yaşıyorsun? Ay sen bana bunu da mı yapacaksın? Ben saçımı sana süpürge ediyorum sen... Tamam Metin, dost hayatı yaşa. Hatta al bu cevizleri de ye.
Ürperi, şu Afet Hanım'ı kafana takmaktan vazgeç. Afet Hanım dürüst, namuslu, örnek bir insandır. Uğraşıp durma onunla lütfen.
Demek örnek bir insan. O zaman ben de onun gibi örnek olurum. Evet, ben de Afet Hanım gibi olacağım. Onun gibi olmak zor değil ki. Değil mi Metin?
Ne değil mi Ürperi?
Görüşürüz.
Ne? Allah Allah.
Ürperi abla.
Söyle çocuk.
Aynı Afet Hoca gibi olmuşsun.
Hoca camide, hoca camide. Çenen çalışacağına elin çalışsın. İç bakayım sütünü.
Ürperi abla sen iyi misin?
Şimdi sütünü içiyorsun, dişlerini fırçalıyorsun, benim deli sinirimi attırmıyorsun. Hadi bakalım, hadi.
Aa, iyi günler Ürperi Hanım.
İyi günler Afet Hanım.
Efendim rahatsız etmiyorum umarım.
Estağfurullah.
Benim bir ricam olacak. Ben de sarımsak kalmamış. Acaba iki baş sarımsak varsa rica edebilir miyim?
Aa, tabii efendim. Buyurun geçin içeride bekleyin isterseniz. Kapı önü soğuk olur, üşütür hastalanırsınız.
Yo, ben burada iyiyim efendim. Teşekkür ederim.
Bekleteceğim, özür diliyorum. Aman efendim, ayrılık ölümden beter canım efendim.
Bu niye bana benzemiş?
Buyurun efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Yarın aldığımda aynen iade ederim.
Hiç gerek yok efendim, düşünmeniz yeterli.
Yo efendim, ben son derece ısrarcıyım. Yarın aynen iade edeceğim.
Aa, benim deli sinirimi attırmayın. Görüşürüz.
Bunca şehir dolaştım, bunca insan tanıdım, bunun gibisini görmedim.
Ürperi.
Ama sen böyle yaparsan ben devam edemem ki okumaya. Ürperi ürperi. Hayır kendin okumuyorsun bari okuyana müsaade et.
Ama sofrayı hazırlamamışsın karıcığım.
E buyurun hazırlayın ben hizmetçi değilim ki. Anneciğim babacığım görüyorsunuz değil mi? Metin sen sütünü içtin mi?
Ürperi.
Hiç itiraz istemiyorum. Benim deli sinirimi attırma. Doğru odana gidiyorsun, açıyorsun kitabı okuyorsun. Hadi.
Ürperi. Ben seni kendin olduğun zaman daha çok seviyorum. Senin böyle şeylere ihtiyacın yok ki karıcığım.
Ay Metin, ben Afet Hanım'dan daha örnek biriyim değil mi?
Elbette öylesin.
Ay ne kadar sevimlisin Metin. Al ceviz ye. Ay ben de biliyor musun sıkıldım yani böyle kabarık kabarık saçlar falan. Zaten gerek de kalmadı. Zaten Afet Hanım'ın hayatında artık biri var yaşasın.
Ürperi, sen bu kadından ne istiyorsun Allah aşkına?
Ah! Metin sen Afet Hanım hakkında nasıl bu kadın dersin? Yani onun gibi dürüst karakterli bir insan için bu kadın... Hiç yakıştıramadım sana karşı komşumuz hakkında böyle konuşmayı. Çok ayıp. Derhal odana gidiyorsun, sütünü içiyorsun. Hadi.
Ürperi, Allah aşkına ya.
İyi.